Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Photoshop'ta Content Aware Scale özelliğini kullanacağız ve öğreneceğiz. Ne işe yarar Content Aware Scale özelliği? Bazı fotoğraflarımızda kadrajlarla ilgili problemler yaşarız. Yani hani çektiğimiz bir fotoğrafın yatay değil de dikey olmasını istediğimiz zamanlar olur. Ya da dikey fotoğrafları yatay biçimde yayınlamak istediğimiz zamanlar olabilir. İşte böyle zamanlarda bir resmimizden büyük kayıplar vermek zorundayız. Çünkü bu zor bir işlem. Genelde yatay bir resmi dike çevirdiğimiz zaman resmimizden fazlasıyla kayıplar veririz. Şimdi Content Aware Scale burada devreye giriyor arkadaşlar. <clears throat> Resminizden en az şekilde kayıp vererek resimlerinizi yeniden kadrajlamanızı sağlar. Şimdi bu özelliğe bir göz atalım. Bunun için benim daha önceden edinmiş olduğum bir fotoğraf var. Bunu açalım. File menüsünden Open komutunu vererek bu resmimi açıyorum. Siz de tabii ki internetten buna benzer fotoğraflar edinerek bu dersi tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu resmimin öncelikle bir özelliklerine bakalım. Neler var? Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ tarafa doğru uzayan, daha doğrusu enine bir alan görüyoruz değil mi? Bu alanı dikey olarak kullanmak isteyebilirsiniz. Dikey olarak kadrajlamak isteyebilirsiniz bu şekilde. Fakat belki sağ tarafta kalan, bu kadrajın dışında kalan alanları da göstermek isteyebilirsiniz. Böyle bir şey yapmaya kalktığınızda işte en basit örneğiyle imaj crop komutuyla bunu yapabilirsiniz, kadrajlayabilirsiniz. Ama sağ tarafı kaybettiniz. Content Aware Scale burada devreye giriyor işte arkadaşlar. Resminizden en az kayıpla yeniden işte kadrajlamanızı sağlıyor. Şimdi bir göz atalım. Öncelikle imaj menüsünden imaj size'ıma bakıyorum. 800-600 bir fotoğrafa sahibim. Bu fotoğraftaki bu yapacağım işlemleri size daha iyi bir şekilde gösterebilmem için biraz daha geniş bir alana ihtiyacım var. Yani fotoğrafın etrafında boşluklara ihtiyacım var. Bunun için de imaj menüsünden Canvas Size komutunu veriyorum. Şu anda 800'e 600 olan resmimi, <clears throat> daha doğrusu dokümanımı 1000 ve 800 ölçülerine çıkarıyorum.
Şimdi burada yapacağım değişiklik resmin boyutunda bir değişikliğe sebep olmaz. Sadece çalışma alanıma verdiğim ölçüler kadar yeni alanlar ekler. Bu alanlar eklendiğinde de tabii ki background color rengiyle gelir. Yani buradaki renginiz beyazsa sayfanıza yeni beyaz alanlar eklenmiş olur. Başka bir renkse o renkte alanlar eklenmiş olur. Bu şekilde background rengim beyazken 800-600 olan resmimi 1000'e 800 olarak değiştiriyorum ve OK diyorum. Şimdi yeni alanlar eklendi buraya. <clears throat> Bunu görebiliyorum. Klavyenizden Ctrl artı Ctrl eksi komutlarıyla dokümanınızı büyütüp küçültebilirsiniz. Yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Şimdi Content Aware özelliğini kullanabilmem için benim seçili alana ihtiyacım var arkadaşlar. Yani bir seçim yapmam gerekiyor. Nerede bu işlemi yapacaksam orada bir seçim yapmam gerekiyor. Bunun için kullanacağım araç arkadaşlar Rectangular Marquee Tool olacaktır. Üzerine uzun basılı tutarsanız veya sağ tıklarsanız içerisindeki diğer elemanlara da ulaşabileceğiniz liste açılır. Rectangular Marquee Tool ve Elliptical Marquee Tool'un kısa yolu M harfidir arkadaşlar. Tools aracımda başka bir araç seçili örneğin. M harfine basıyorum. Rectangular Marquee Tool seçili hale geldi. Şimdi Rectangular Marquee Tool arkadaşlar burada bir seçim işlemi gerçekleştiriyorum. Evet, seçim işlemimi sol üst köşeden sağ alt köşeye doğru gerçekleştirdim. Şimdi Edit menüsüne gelip Content Aware Scale. Kısa yolu biraz uzun ama kısa yolunu kullanmanızı da tavsiye ederim. Content Aware Scale işaretledim. Daha önce kullananlar bilir. Burada bir transform aracı <clears throat> oluştu. Şimdi bunu nasıl kullanıyoruz? Örneğin resmimi dikey bir kadraja getirmek istersem sağ taraftan sol tarafa doğru bir sürükleme işlemi meydana getiriyorum. Hatta bu işlemi yaparken biraz daha yaklaşarak bunu daha iyi görebiliriz. Sağ taraftan sol tarafa doğru sürüklediğimde bakın arkadaşlar, sol tarafta kalan evin bulunduğu alanda bir değişiklik yapılmamakta. Değişiklik sağ tarafta gerçekleşiyor. Sağ tarafta bulunan çitler ve akarsu yatağında belirli yeniden düzenlemeler meydana getiriliyor. Tabii ki bu random olarak yapılıyor. Yani rastgele yapılıyor fakat orada bulunan imajın dokusuna uygun bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bu bir anlamda aslında devrim olarak nitelendirilebilir. Çok kullanışlı bir özellik. Tabii ki bunu nereye kadar yapabilirsiniz? Yani çok aşırı bir işlem meydana getirdiğinizde elbette ki deformasyon meydana gelecektir. Aynı şekilde yukarıdan aşağıya işlemimi yaptığımda da herhangi aşağıdaki nesnelerde herhangi bir değişiklik görmüyorum. Gökyüzünden nesneleri kısabiliyorum buradan. Evet. Çok fazla da aşağı indiğimde yine bozulmaya sebep olacaktır arkadaşlar.
Evet, oldukça kullanışlı bir özellik. Daha detaylı videoları bir sonraki derslerimizde yine görebilirsiniz arkadaşlar. Birçok resminizde bu özelliği kullanabilirsiniz. Buradan işleminizi okeyleyebilir veya klavyenizden Enter tuşuna basarak bu işlemi sonlandırabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.